Linda ve erkek kardeşi konuşarak eve girdi. Maya onları görünce gülümseyerek, "Gelin gelin, öğle yemeğini hazırladım. Masa hazır," dedi. İçeri doğru yürürlerken gözleri içinde sebzeler bulunan eski bir sepet ile bir çuvala takıldı. Max öfkeyle sordu. "Senin köydeki annen yine mi geldi?" Maya sakin bir sesle cevap verdi. "Evet, anne geldi." Kocası sinirle bağırdı. "O yaşlı kadın yine neden geldi?" Linda da sinirlenip, "Yenge, senin annen her gün bizim eve geliyor. Artık dayanamıyoruz," dedi. Sonra gözü masaya takıldı ve alaycı bir sesle, "Neden bu kadar et ve yemek yaptın? Kardeşimin alın teriyle kazandığı parayı kendi keyfin için harcıyorsun," dedi. Maya kararlı bir sesle, "O benim annem. Onun için güzel bir yemek yaptıysam bunda ne var? Sonuçta ben de kocamın kazancında biraz hak sahibiyim," dedi. Kocası bağırdı. "Sen benim paramı hiç umursamıyorsun." Maya yanıtladı. "Ne var bunda? Sonuçta yemek bu. Siz de yiyeceksiniz." Linda yine öfkeyle, "Senin annen her gün geliyor, başka bir şey yaptığı yok," dedi. Max da kız kardeşini destekleyerek, "Sen ve annen sadece benim paramı harcıyorsunuz. Onu kazanmak için ne kadar zor çalıştığımı biliyor musun?" dedi. Maya kırgın bir sesle, "Bugün ben yaptım ama artık yemek yapmayacağım," dedi. Max öfkeyle bağırdı. "Ve bugünden sonra annen bir daha bu eve adım atmayacak." Linda da destek vererek, "Kardeşim haklı. Böyle gereksiz insanlar artık bu eve gelmemeli. Kardeşimin alın teriyle kazandığı para sizler tarafından boşa harcanıyor," dedi. Maya acıyla, "Siz arabalarınıza, alışverişinize milyonlar harcıyorsunuz. Ben hiç pazara bile gitmedim. Sizin gibi para harcamadım. Ama benim ve annemin yaptığı yemeğe bile tahammül edemiyorsunuz," dedi. Kocası bağırdı, "Saygısız kadın, bana nasıl karşılık verirsin? Sen ve annen hemen evimden defolun. Sizin gibi kadınlara bu evde yer yok." Linda da alaycı bir sesle ekledi. "Evet, defolun evimizden." Yaşlı kadın bu sözlere daha fazla dayanamadı. Hızla ayağa kalktı ve odadan dışarı çıktı. Max onu görünce dona kaldı. Bu kendi annesiydi. "Anne," diye fısıldadı. Annesi ona sert bir tokat attı ve "Ben seni böyle yetiştirmedim. Nerede hata yaptım bilmiyorum," dedi. O anda Linda hızlıca annesinin elini tuttu ve "Seni içeride olduğundan haberimiz yoktu," dedi. Anne elini öfkeyle çekip, "Sen çok terbiyesiz bir kızsın. Bugün sizlerin davranışlarını gördükçe utanıyorum. Sizi çocuklarım olarak anmaktan bile utanç duyuyorum," dedi. Sonra gelinine dönerek, "Kızım, çok üzgünüm. Sana böyle davrandıklarını bilmiyordum. Lütfen beni affet Maya," dedi. Maya başını eğerek sessizce, "Önemli değil anne," dedi. Yaşlı kadın çocuklarına dönüp şöyle dedi. "Gelinim sizden daha iyi bir insan. En azından onda insanlık ve merhamet var. Sizse insan bile sayılmazsınız. İnsanlara tepeden bakıyorsunuz. Neden köylülerden bu kadar nefret ediyorsunuz? Babanızla ben de köyden geldik. Çok çalıştık, sizi okuttuk, bu evi yaptık ve şimdi siz geleneklerinizi unuttunuz. Sizin anneniz olmaktan utanıyorum." Sonra devam etti. "Maya seninle evlenmeden önce sevgisini ve ilgisini kendi ailesine verirdi. Ama bizim ailemize katıldığından beri o sevgiyi bize de verdi. Kayınvalidene kendi annen gibi davranamıyorsan sen nasıl bir insansın? Eğer bir daha ona böyle davrandığını duyarsam tamamen bağlarımı koparırım. Bir daha böyle bir davranış görürsem ikinizi ayırırım ve bütün mal varlığımı Maya'nın üzerine yazarım." Sonra sözlerini şöyle bitirdi. "Unutmayın çocuklarım, bir aile birlik içinde olursa her şey yoluna girer. Ders. Bir ailede sevgi ve saygı varsa huzur da vardır." Peki siz ne düşünüyorsunuz? Anne haklı mıydı? Eğer katılıyorsanız yorumlarda desteğinizi gösterin ve söyleyin. Siz o yaşlı kadının yerinde olsaydınız ne yapardınız?